Aşağıdaydık, böyle giriyorduk, videoya giriş yapıyorduk. Orada tam belirdi.
Vallahi ilginç. Gidelim bu tarafa abi. Dur. Ne oldu lan öyle? He? Bana bak, sen kamera önünde kaldı da ben çekemedim onu. Çık abi, çık çık. Arkana bak, arkana bak! Bismillahirrahmanirrahim. Fatih gel Fatih.
Oha! Kapı kapanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Mümkün mertebe soğukkanlı olmaya çalışıyorum. Şu an Işığı birazdan alırım arkadaşlar ben kaydı kapattıktan sonra. Gördüğünüz gibi arabayı hemen buraya çektim. Bismillahirrahmanirrahim. Güvenlik amaçlı. Hakikaten çok ıssız yani dağlar tepeler. Şimdi yağmur da durmuş. Çok kısa hemen çıkıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bir şey beni geri çekti. Tövbe bismillah. Elimden geldiğince sessiz hareket etmeye çalışıyorum. Herhangi bir ses kayda alabilecek miyim diye. Arkadaşlar bu odadan da çıkıyorum artık. Herhangi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tövbe bismillah ya Rabbi. Kelebek var ya, kelebek. El izlerine bak.
Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsun değil mi abi? Tugay gel gel. Bak burada da var bir tane bak.
Tek tek alınmış.
Biri tırmalamış gibi değil mi?
Bak şu el izi çok ilginç ya.
El şu çok fena ya.
Bu arada dua okuduktan sonra farkında mısınız?
Evet.
Ay bismillah.
666 mı 999 mu acaba?
Bilmiyorum abi, çok ilginç ya.
Hep 6 ya da 9.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani çok... Bir de şu bak orada bak köpek patisi de mesela kayboluyor değil mi orada bak. Bir tane iki tane var yok sonra. Değil mi?
Yok yok.
Hadi bismillah. Abi okuyacağımızı okuduk zaten. Hani daha başımıza bir şey gelmez artık. Direkt olduğu gibi yakalım. Çünkü bizlik bir şey yok değil mi?
Bizlik bir şey yok ama biz açtık bilmiyorum, korkuyorum.
Bak duman rengi genelde hep mavi olur bu tür şeylerde ama bu sefer kırmızı normal değil mi? Temiz yani o zaman demek ki. Yani bizim açımızdan temiz.
Ben şu an dumanın rengini seçemiyorum.
Niye görmüyor musun?
Siyah görüyorum ben. Siyah görüyorum.
Yok şey demiyorum ya ateşin renginden bahsediyorum pardon.
Hı. Ateşin rengi evet.
Şu an bir rahatladım ama söyleyeyim. Hem dualarımızı okuduktan sonra ve şu an yandığı zaman rahatladım.
Abi şu an ensemde sanki birisi bana sesleniyor gibi hissediyorum ben. Bende rahatlama olmadı, daha çok geriliyorum.
Hala mı? Bismillah. Benim şu anki almış olduğum kayıtlar buradaki yaşanan olayların kanıtıdır. Çünkü sadece bu video değil, diğer videoda da zaten bunu kanıtladık. Buradaki varlıklar gerçekten çok sıkıntılı ve bizim varlığımızdan rahatsızlar. Buraya ben iki kişiyle gelmiştim sanırım. O zaman çok ciddi olaylar yaşamıştık. Alt kata inip yavaş yavaş videoyu sonlandırayım ben. Bismillah. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geldik çünkü.
Ben bir şey fark ettim ya. Bu top burada mıydı? Bismillah.
Ne oldu?
Aynaya baktığımda bir şey geçti biliyor musun buradan? Hızlı bir şekilde. Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi? Şu an burada sadece ayna var.
Aynaya kafamı uzattığım an gördüm.
Oradan bir ses mi geldi?
Aynen.
Keşke bakmasaydım.
Söylesene. Aa, kapıya koyduk değil mi onu?
Evet.
Şimdi gidip almayayım abi, bir şey zannederler değil mi?
Burada bir şey yok.
Yok aynen.
Bismillah!
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin?